Yamaç.
Bir dakika Aliço. Defter nerede?
Yamaç.
Ne defteri ya?
Ya Olga'nın defteri işte.
Yamaç.
Aliço'm bir dakika.
Defter nerede lan?
Yamaç.
Ya Aliço'm ya. Sen işte bu yüzden bir numarasın.
10 numarayım Maradona.
Tamam. Ne oldu?
Gel.
Ne oluyor ya?
Ha. Benim değil. Ben yapmadım. Seher. Yamaç. Arkadaş.
Merhaba ablacığım. Bizim boş evler var. Oraya yerleştirelim istersen seni.
İstemez.
İstemez.
Seni yerleştirelim Aliço'm o zaman.
Ha istemem. Burası benim evim. Amca yaptı.
Ne yapayım peki? Sen söyle, ne istiyorsan onu yapayım.
Seher aç. Çok aç.
Tamam. Yemek gönderelim hemen.
Çok kızgın. Kaşlar çatık, hep çatık. Bir de bebek. Bez yok. Torba var.
Merak etmeyin, birazdan gideceğiz zaten. Öyle uzun uzadıya kalmayacağız yani.
Oo.
Seher abla eğer kızmazsan sana bir şey söyleyeceğim. Burada bizden sana zarar gelmez. Emin ol. Ama bırak biz de sana yardımcı olalım. Yani aş istiyorsan aş, iş istiyorsan iş. Sen nasıl dersen. Ama sen şimdi bu abilerle çekip gitme istersen. Hadi bizi geç. Aliço'dan hiç ama hiç zarar gelmez sana. Çünkü o kanatsız bir melektir.
Kanatsız melek. Ben.
Öylesin Aliço. Bizim burada bir aşevimiz var, hatta yemek dağıtılıyor şimdi. Sen oraya geç istersen. Ben de şu yakışıklı abime bir mama aldırayım. Oraya göndereyim. Hem sen de karnını doyurmuş olursun, olur mu?
Olur mu? Aç. Süt gelmiyor.
Tamam, süt de aldırırım.
Öyle değil.
Ha ona ben ne yapayım Aliço'm? Dur bakayım. Bizim mahallede illaki emziren ablalar vardır. Tabii sen de istersen Seher abla. Yani zamanı gelinceye kadar, yanlış anlama.
Süt anne. Süt anne.
Şu çekici de indir ya, gözünü seveyim. Bak şeytan dolduracak.
Tamam mıyız Aliço Efendi?
Bir de ona söyle, kitaplarımı yırtıyor, yırtmasın.
Yırtsın ya. Ben sana yenilerini alırım.
Yırtmasın. Ben yeni kitap sevmiyorum. Kitaplarımı yırtmasın.
Şimdi onu kendi aranızda çözün Aliço. Ben iki erkeğin arasına nasıl gireyim şimdi ha? Değil mi?
Hı.
Defterimi alabilir miyim artık?
Kitaplarımı yırtmaman lazım. Onlar okumak için. Sen de oku.